Başkan Muhittin Böcek şehrimizi gençlerle yönetiyoruz demişti. Gençlerin de bu şehirde söz hakkı olsun demişti ve bu doğrultuda Gençlik Meclisi kurulmuştu biliyorsunuz. Gençlik Meclisi de Temmuz ayı toplantısını gerçekleştirdi.
Birbirinden farklı üniversite bölümünden öğrenci arkadaşlarımızla, birbirinden farklı meslek gruplarından gönüllü arkadaşlarımızla bir meclis toplantımızı gerçekleştirdik. Bu toplantıda özellikle 7'den 70'e engelli vatandaşlarımızla ilgili neler yapabiliriz, nasıl çalışmalar yürütebiliriz, belediyemiz halihazırda çalışmalar yürütüyor, bunlara ek olarak neler sunabiliriz, bunlarla ilgili bir çalışma süreci başlatıyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi olarak elimizden geleni yapmaya hazırız.